Buradan da abi şunu söylemek isterim. Ee, kız arkadaşım benim için çok değerli ve onu çok seviyorum.
Sana çok güveniyorum ve her zaman arkandayım. Düşsen de kalksan da, ağlasan da üzülsen de, çaresiz hissettiğin her an ben aslında seninleyim. Herkes baba kotran kilo sürekli bunları söylüyor. <laughs> Şampiyon olacağına inanıyoruz. Zaten sen bizim şampiyonumuzsun, gönlümüzün şampiyonusun. Senin bana yaşattığın gurur hepsine bedel. Seni dört gözle bekliyorum ve seni çok seviyorum.
Ne kağıt kalemsiz olmayı bilir, ne de ben sensiz kalmayı.
Kendine çok dikkat et ve benim şampiyonum ve kahramanım olduğunu sakın unutma. Seni çok seviyorum. <laughs>
Kız arkadaşımdan gelen mutlu mesajı dinledim.
Neden bir dert biter diğeri gelir, ateştir bu, iyi bilir yakmayı.
Yani bambaşka duygular yaşadım. Lalem ya, koydu köylü, ne yapıyorsun sen?
Kuşları anladım da senin kanatların yok, nasıl uçtun da
Ben dört saattir burada seni bekliyorum. <laughs> Son dört saattir.
Görüyor musun kolyeyi astığım
gittin?
Bak benimki de
zaman?
Kırık cam
boynumda.
Bakayım göster.
misali
Aferin lan.
Ay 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 ay.
hatalarım acıtır.
Çıkın da bir yengenizle tanışayım.
Seni böyle mi kaybettim?
Ne böyle ya?
Bul beni, kaybolmuşum.
Ay
İzim silinmiş, dilim suskun, susmuşum.
Kardeşim sen bunları çok mutlu olacak ya.
Bak bana mahvolmuşum.
That song is for my girlfriend bro.
Senden kendimi almayı unutmuşum.
Kız arkadaşıma birbirinden güzel kıyafetler aldım. Şu an daha e, onun mutluluğunu yaşıyorum çünkü o yaşadığım heyecanı buradayken ona kıyafet almanın e, bana verdiği mutluluğu onun gözlerinde görmek istedim.
Bul beni, kaybolmuşum. Gecem günüme karışmış, bir hoşum sanma ki sarhoşum. Ne var ne yoksa yıkıldı içimde bomboşum.